Biz yine akşam oldu, beraber oturuyoruz. Benim arkadaşla, Asiyeciğimle. Çekirdek, çay. Akşam oldu mu sıkılıyoruz. Yetiş Asiye diyorum, koşuyor, Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Gel Asiye diyorum, aradım mı da beni kırmaz. Sağ olsun.
Durdurmuyorsun evde bir. Sen gel diyorum, yok. Sen gel, sen gel.
Ben giyinemiyorum işte, geç oluyor. Üşeniyorum. <laughs> Böyle daha güzel oluyor. Ali de evde yalnız kalmıyor. Çayımızı içiyoruz.
Çayımızı içtik, çerezimizi yiyoruz.
Aynen öyle. Hadi abone olun, abone. Abonemiz orada 86'da kaldık. 86'da kaldık. Bak, izlediğiniz mi hemen abone oluverin. Yardımcı olun, destek olun. Abone butonuna basıverin bakalım. 586'da kaldık. 87 olduk da bugün biraz siz de abone olun da fazlalaşalım. Haydi hayırlı seyirler, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.